50 bin dolarlık bir tatil. Buraya sımsıkı tutunuyorum. Ve bu 1 dolarlık tatili de deneyimleyeceğiz. Bu taraftan beyler, işte tatil yerimiz bu kulübe.
Bunu 1 dolar.
İçi bile görünmüyor.
Bura 1 dolarsa çok iyi lan bu arada.
Bu 1 dolarlık 1 dolarlık güzelmiş lan.
Ne kadar güzel.
Düzgün bir duvar yok Jimmy.
Neyse, en azından duvar var.
Green Screen burası.
Çok iğrenç.
1 dolar olduğuna inanmıyorsanız bakın.
Oo, 93 centmiş seni sahtekar.
1 dolara yuvarladım. 1 doları bu yatak ki kalasların üstüne konmuş bir şilte bu.
Lan lan.
Bu kırık komodin ve tam çalışmayan bu ışığa ödedik.
Oo, şuna bak.
Son olarak tavandan gelen rastgele sesler de ücrete dahil. Odada sesler duyuyordum.
Kirası.
Meğerse tavanda rakun varmış. Birçok insanın otel odasında rakun olsa sinirleri
Oğlum bu odada hayvanlar falan var.
Ha?
Çıkış saati ne zaman?
Yarın.
Ne güzel işte.
Unutmayın, videonun ilerleyen kısmında 100 bin dolarlık bir tatil ve 250 bin dolarlık bir tatil bizi bekliyor.
Videoyu doğrudan oraya sardırsak?
Olmaz. Acı çekmemiz gerek ki bu durumu mutlu anlarımıza kıyaslayabilsinler.
Acı çekmemiz hoşlarına gidiyor.
Bu tek kişilik yatağa mı sığacağız yani?
Ulan nasıl acı çekmek oğlum bu? 1 dolar gayet güzelmiş lan tatil.
4 yatak isteseydik 4 dolar ödeyecektik.
Evet.
Önce şu kumu temizleyelim.
Deniz nerede bir de dipte?
Rakun içeri girmiş.
Küçük bir çocuk gibi çığlık atmadım farz edin.
Ve sırada bundan 10.000 kat daha pahalı bir tatil
Bak şerefsizlere bak. Orada durmadılar.
var. Geceliği 10.000 dolarlık tatile hoş geldiniz.
Vay canına.
Burası acayip güzel.
Biraz fazla
Hey dur, bu da ne böyle?
Bu otel odasında deniz anası var.
Yani bu çok lüzumsuz.
Aa, dışarıda havuz var.
Hem de özel havuz.
Bu film sahnesi gibi görünmüyor mu? Hani plaja açılan otel odası gibi. Vay be.
Burası özel plajımız mı?
bayağı
Aman tanrım.
İnanılmaz.
Terik, su normalde bu kadar mavi olur mu?
<laughs> Bilmiyorum.
Çok iyi.
Bu her şey dahil tatile devasa bir spa.
Aa, işte bu.
Flamingo dolu bir park.
Aa, dövüşüyorlar.
Oo, flamingolar.
Ve sınırsız oda servisi de dahil.
Özel plaj var.
Buranın tek bir eksiği var, o da rakun olmaması.
Hey ufaklık.
Ama bu sebepten onları suçlayamam. Tabii buraya 10.000 dolar ödediğimiz için herkesin kendi katı da oldu.
Jimmy'nin odasıyla aynı ama en üst kattayım. Oo, hamak da varmış.
Oğlum çok iyi lan.
Islanmadan üstüne çıkabilirim.
Havuz mavuz oğlum, bura neymiş lan böyle?
Havuzun var.
Herhalde oğlum, ne zannettin?
Baksana.
10.000 dolar veriyorsun amına koyayım.
Doğru.
Ah, yakaladım.
3, 2, 1.
<laughs> Hey!
Pekala, birkaç kural koyalım. Kural 1.
Evet.
Havuza yastık fırlatmak yok.
Ya.
Kural 2. Üzgünüm Terik. Ve şimdi oteli meşhur eden özellik. Bu akıl almaz devasa havuz kişisel plajınıza kadar uzanıyor.
Abi bu nedir hocam bu ya?
Su nasıl
Nedir bunun adı?
Nasıl bir şey ya?
Çok fazla sorun var.
Sınırsız havuz.
Tatile getirdiği çocuklarını havuzda oynarken izleyen
Sonsuzluk değil mi lan?
Sonsuz, sınırsız
bir baba gibi hissediyorum kendimi.
Oğlum çok iyi lan.
10.000 dolarlık tatil inanılmazdı ama dünyanın öbür ucundaki sıradaki tatilimizin yanında hiçbir şey.
Şezlongların orada da su var.
Sırada Paris'teki 50 bin dolarlık tatilimiz var.
dolar.
Baget.
50 bin dolarlık tatilimiz tamamen özel ve lüks bir feribot turuyla başlıyor.
Diğeri daha iyiydi.
Bu da ne? Aa, motoruymuş.
Daha bu başlamadı oğlum, bir dakika dur ya.
Terik Terik, o adama zoom yap. Bizi çekiyor. Hey!
<laughs> O da el sallıyor.
YouTube kanalın var mı? Aa, sanırım <laughs> dilimizi bilmiyor. Bu tatilin kapsamında mükemmel yemekler, tam kapsamlı bir şehir turu, Pekala ve harika
10 binlik daha iyiydi.
Lan daha görmedik görmedik, gelmedik daha.
manzaralı lüks otel odaları mevcut.
Biraz romantik değil mi?
Lan daha harbiden daha bu gezecek.
Evet, Chandler'la öpüşsenize. Ve son olarak çok pahalı bir sürprizimiz var. Millet eminim merak ediyorsunuz, 50 bin dolarlık bir tatildeyiz ama 50 bin dolar tutacak hiçbir şey yapmadık.
Evet. Nerede? Sürpriz nerede?
Tam arkanda.
Arkada Eyfel Kulesi var.
Nasıl yani?
Evet. Eyfel Kulesi'ni gezmek için kapattırdık.
Bir dakika, gerçekten
Evet.
Paranın ne kadarı Eyfel'e gitti?
Boşmuş abi bu.
Neredeyse tamamı. <laughs> Şu an Eyfel Kulesi'ndeyiz.
Bütün parayı vermiş.
Eyfel Kulesi'ni kapattırmışlar oğlum.
Hayır, şaka yapmıyorum. Hepsi bizim. Başka kimse yok.
Mallık ya.
Hemen içeri giriyoruz.
Abi mal 10 bin dolar daha iyi.
Kusura bakma da hocam ya, büyük mallık yani.
Millete girsene amına koyayım.
Çoğu zaman burası ana baba günüdür.
Birinize demedim ya bir durun ne yapıyoruz diye.
Ama kulenin tamamını kapattırdığımız için kulenin tepesine çıkmayı deneyeceğiz. Tabii en tepesinden bahsediyorum. Beyler, daha fazla oyalanmayalım hadi. Yukarı çıkarken yerden 57 metre yüksekteki dünyaca ünlü restoranın bulunduğu birinci katta durduk.
Aa, bura şeyde vardı ya.
İşe bak, Eyfel Kulesi'nde kimse yok ama bizi restoranın ücra köşesine
Sınavda vardı TYT'de. Amına koyayım bu
Neydi soru?
koymuşlar.
restorantın.
Neymiş
Adam
Ben okumadım o soruyu.
soru?
Eyfel'i görmemek için bu restorantan çıkmıyor muymuş ne, öyle bir soru vardı.
Soruyu da hatırlamıyorum ki bro.
Yaptın mı İbo?
Yaptım, doğru yaptım.
En boş soru oydu. Okumadım geçtim direkt.
Helal olsun.
Soruyu bir söyle bakalım, soru nasıl bir soruymuş? Adam restorandan çıkmıyormuş.
Ya bir tane adam paragraf aynen Eyfel'i görmemek için sürekli full bu restoranttaymış adam.
He. E
Dur, Eyfel Kulesi sorusu.
Bulacağım ben de şimdi. Aynen.
sor bana cevaplayayım.
Ha, atıyorum abi sana.
At bakayım.
Bu paragraf.
Lan bu Türkçe sorusuymuş. Ben de matematik sandım, problem yapılırmış ya.
Evet.
Attım abi soru sesini.
Amına koyayım tek soruyla.
İşte o restoran bu restoran.
Bak Hasan bu soruyu okumamış bile. Neden okumamış biliyor musun? İşte Hasan gibiler o soruları okumasın diyor, sorular o kadar uzun. Ben mesela uzun soru gördüğüm zaman özellikle matematikte falan çok uzun sorular olmaz yani. Ama varsa zaten çok kolay oluyor. Ama işte okumuyor bunlar, okumuyor. Okusan halbuki yapacaksın.
Bu da Eyfel Kulesi'nin zirvesine çıkan asansör. Korkutucu görünüyor. Açıl susam açıl. Sağ ol. Bak evin buradan görünüyor.
Şu an Fransa'dayız.
Buradan oteli de görüyorum. Baksana ne kadar yüksekteyiz.
Aa, kulaklarım çınlıyor.
Yüksekliği kaç bu Eyfel'in?
Pekala bakalım manzara nasılmış. Aman tanrım. Buradan tüm şehir görünüyor.
Bayağı yüksek.
Dostum çok güzel.
Terik, çıkmamız gereken yüksekliğe baksana dostum.
<laughs> Bayağı vardır. Tatmin oldun mu?
Çık çık bitmez burası. Ben zirveye yaklaştık sanıyordum.
Başın dönüyor yere bakınca.
Yukarı çıkıyoruz.
Şu an zirveye çıkıyoruz. Bir zamanlar burası dünyanın en yüksek yapısıydı.
Atlasam mı şimdi?
Hayır, kımıldama.
Hadi beyler, beni takip edin. Yolun gerisinde asansör yok, merdiven çıkacağız. Aha, burada rüzgar çokmuş.
Çok yüksekteyiz.
Bu Metropol İstanbul aynı boyutta abi.
Aman tanrım.
Eyfel Kulesi.
Aa, Terik kamerayı sakın düşürme.
Daha büyüktür.
Şu an yerden 274 metre yüksekteyiz. Ziyaretçiler en fazla bu noktaya çıkabiliyor.
Yok, yok, aynı diye biliyorum.
274.
Ama burası bugünlük bizim olduğuna göre bir sürprizim daha var.
Bakayım
Kapının arkasında ne var?
Merdiven.
Aslında söyledim mi ki? Nereden biliyorsun?
Buradan görünüyor.
Yani evet, merdivenler var ama buradan en tepeye çıkılıyor. Kimsenin çıkmasına izin yok.
Aa tanrım.
Aman tanrım.
Oğlum nereye çıkıyorlar ki en tepeye?
Oğlum çok yüksek ya.
Çıkmamıza izin var mıdır?
Bilmiyorum. Ha ha, bu çok korkutucu. Korkuluk tam belime geliyor. Buraya sımsıkı tutunuyorum şu an.
Buranın neden turistlere kapalı olduğu belli.
Kameraman şu an şehrin öbür ucunda ve bizi kayda almaya devam ediyor.
Metropol İstanbul'da yüksek
Yaklaşık 2 kilometre ötede. Lens yeterince iyi ise 50 bin dolarlık tatil için el salladığımızı görecek. Kabul edin, bu çok güzeldi değil mi çocuklar? Ne dersiniz?
Bu inanılmaz.
Şuraya bak.
İnsanın hayatta bir kere başına gelir.
En güzel kısmı için hazır mısınız?
Etmez ya 50 bin dolar.
Bir YouTuber'ın neden bu kadar gücü var bilmiyorum ama...
Bari paraşütle atlasaydınız.
Gidip o sevri yere otursana. Sen otursana.
Sanki diskodayız.
Lan oğlum dışından izleseydiniz ya bunu amına koyayım.
Millet, bu işe yarayacak mı bilmiyorum ama...
Oğlum zaten bakın arkadaşlar, influencerlar yani aslında bizler bunun için varız amına koyayım ya. Senin zaten yapmayacağın olan şeyi biz yapıp sana gösteriyoruz ya. <laughs> Siz de eleştiriyorsunuz ya buna bu kadar para verdin Çağrı. Amına koyayım böyle falan diyorsunuz ya. Zaten onun için var. Ben mesela gitmem buna 50 bin dolar vermem.
Bu güç var bilmiyorum. Şimdi de 100 bin dolarlık tatil için İsviçre'ye gidiyoruz.
100 bin dolarlık tatil.
Ama bu sıradan bir tatil değil.
Ne yapıyor? Adamı kiralayacak.
Bu otelde 5 santim kalınlığında kurşun geçirmez camlar ve
50 bin daha iyiydi.
10 bin olanlaydı.
tüm binayı kapatabilen bir acil durum butonu mevcut.
Ha.
Güvenlik seviyesi çok yüksek çünkü bu otelde dünya liderleri başkanlar tatil yapıyor.
Aa, dünya liderleri başkanlar tatil yapıyormuş bu otelde.
Reis Otel. Sen de gitmişsin abi Reis Otel'e. Fotom var.
Salak o Sinop'taydı.
Aynen.
Otele gitmedim bir de yani. Önünde çekileyim demiştim.
Sideman de buralardaydı ve ben de davet ettim.
Aman tanrım.
Burası yemek kokuyor.
Ne ararsan var baksana. Çok çılgın.
Vay canına.
Burası Avrupa'nın en pahalı teras kat suiti. 8. katın tamamını kapsıyor. Onlarca oda mevcut ve tonla çalışan gece gündüz hizmete hazır ve yemekler kesinlikle inanılmaz.
İster misin? Evet, bence istersin.
İşte bu.
Diğer misafirlere kıyasla bizimkiler sizce nasıl? <laughs> Yani diğerlerine kıyasla daha mı aptallar? Dediğim gibi dünyanın en güçlü liderleri burada tatil yapmayı tercih ediyor. Bill Clinton bile burada kaldı ve suikaste de uğramadı. Yani gayet güvenli.
Güvenlik önlemi olarak burada kurşun geçirmez camlarımız mevcut.
Yani bu bile kurşun geçirmez mi? Vay canına.
Epey sağlamdır.
Umarım öyledir. Ben de başkanım.
Bu arada tavana keskin nişancılar konumlandırabiliriz.
Oğlum ne oluyor keskin nişancı falan?
Başkan oteliymiş.
Sideman adına pazarlık yap.
Ya şöyle 100 bin dolarlık bir tatile gidiyorsun diye sırf vurabilirler seni. Demek ki o mantıkla yapılmış bir tabii otel olabilir.
Anladın mı? Yani şu an aramızdan biri 100 bin dolarlık tatile gitse mesela bir haftalık. Kurulmaz mısın? Sen de kurulursun. Hepimiz kurulabiliriz. Sırf o yüzden bile <laughs> öldürülme sebebi mi acaba demiş otelin yönetimi. Böyle bir çözüm. Tebrik ediyorum. Bravo. Mantıklı bir çözüm.
Yetkin var mı?
Elimden geleni yaparım.
Evet, Bu pazarlıkta işime yarar. %10 hissenizi istiyorum.
Peki ne kadar?
Senin söylemen lazım, sen söyle.
200 milyon Jimmy.
200 milyon. Tamam, acil durum butonuna...
<laughs>
Olamaz.
Yalan yok. Buraya geldiğimizden beri o tuşa basmak istiyorum. Bunun iyi fikir olduğunda hemfikiriz.
Bak şerefsizlere bak, acil buton 200 milyona mı basıyorlar acil butona? Bunlar mal ya bunlar. <laughs>
Hayır.
<laughs> Carl, sen Bill Clinton'sın ve tehdit altındasın. Butona bas. Pekala, butona bastı.
Az siktir.
Sadece siren mi çalıyor?
Kapının kapandığını gördüm.
Dur dur, gelecekler.
Ne? Kilitli mi?
Bir dakika, burada kilitli mi kaldı?
Evet, kapıda kapalı. 2 dakikalığına çıkmıştım.
Hangi buton açıyor ki?
Butona bastıktan sonra açamazsın ki.
Camlar açık.
Butona tekrar basarsanız polis gelir ve ağır ceza keserler.
Bir daha basma sakın. <laughs> Hep merak etmişim.
Tamam, anlaşmalıymış.
Acaba bir başkan mesela McDonald's'a nasıl gider? Bakalım başkanlar nasıl seyahat ediyor? Görünüşe göre eğer başkansanız her yere korumalarla gitmeniz gerekiyor. Yani yola çıktığınızda...
Aa,
konvoy var. Hangi arabaya bineceğiz?
Üçüncü veya dördüncü.
Drop yok ya.
3 veya dördüncü mü dedin? Peki hangisi en tehlikelisi?
İlk araba.
Nolan, bence sen ilk arabaya bin.
Tabii olur.
Tamam. <laughs> Benimle kim geliyor? Harry, hadi gel. Harry ve Chandler.
Bence başkan orada oturmuyor.
Normalde yanımda korumalar olması gerek ama sizinle idare edeceğiz.
Buraya sıkışıver dostum, sıkış. Hangi başkan McDonald's'a gider ki?
Hocam açılmıyor mu? Hey, keyifler nasıl?
Ama bak şimdi vurulacağız.
Aha, olamaz.
Vurulacağız.
Bunu yapabildiğimize inanamıyorum. Delice bu. Görünüşe göre konvoyla seyahat edince insanların da dikkatini çekiyorsunuz. Nasıl keyifler?
Bu çılgınca dostum.
Dikkatlerini iyice çektik sanırım. Başkanmışız gibi video çekiyorlar. Çok tuhaf.
Tabii McDonald's seyahati de biraz tuhaflaştı. Affedersiniz.
Neler oluyor?
Güvenliği aldırmayın.
Bak şu koruma var ya abi, onun eli manken ha.
Jimmy, sence bu daha mı iyi?
Gerçek el değil o.
Nuggetların tadına bağlı. <laughs> Evet. Elbette şu ana kadarki tüm tatiller harikaydı ama bir sonrakinin yanında hiçbir şey. Son tatil rotasyonu...
Şimdi şöyle düşünüyorum. 10 bin dolarlık tatil mi bu otel mi? Bence 10 bin dolarlık tatil bir üstte kaldı şu anda benim gözümde. Eyfel'i saymıyorum.
Şu ana kadar en iyisi oydu bence.
Eyfel'i saymıyorum. O bambaşka bir olaydı.
Dünyanın bir başka ucunda. Şimdi de 250 bin dolarlık tatil için Japonya'dayız. Ve burada özel bir misafirimiz var.
Burası kurgu olabilir bak, şurası gerçek olmayabilir.
Şimdi de 250 bin dolarlık tatil için...
Bu gerçek olmayabilir. Yine de... Bakalım.
Parası var, yapmıştır belki.
Yok yok.
Aynısını 1000 liraya yaparım.
Ben gerçek olduğunu düşünmüyorum bunun.
Japonya'dayız ve burada özel bir misafirimiz var.
Video çek abi o zaman.
Bence sonuna kadar izlemek isteyeceksiniz. Tatile valizlerimizi Japonya'nın en pahalı oteline bırakarak başladık.
Burası
Japonya'da mıymış lan bu otel?
Siz de gideceksiniz buraya.
Yankı yapıyor sanki.
Ve ardından Tokyo'yu tanımak istedik.
150 bin dolar ha.
Şimdi de şehrin sokaklarında Mario Kartlar süreceğiz.
Aa, bunu da yapın abi, bu da çok zevkli.
Kiraladık ve Japonya trafiğine karıştık.
İnsanlar bize bakıyor. Bence bunlar trafiğe çıkmaya uygun değil.
Yanımdan gerçek arabalar geçiyor. Baksana ne kadar çok insan var burada. Dünyanın en yoğun yaya trafiği burada ve biz de tam ortasından geçiyoruz.
Aa, Tokyo'da go-kart sürüyoruz. Go-kart!
Dostum, Japonya'ya bayılıyorum. Burası çılgın. Bir sonraki istikametimizde kılıç ustası Yoshioki Sumida ile tanışacağız.
Yoshioki Sumida. Sumida. Buna gideceğim işte bu. Buna gideceğim ben. Kılıç.
26 yıldır
kalem kılıçtan keskindir amına koyayım.
Çalışıyor ve bize samuray sanatına dair özel bir ders vermeyi kabul etti. Hepimizin birer katanası var ve ilk dersimiz kılıç savurma teknikleri. Tabii düşündüğümüz kadar kolay değildi.
kaza, sakatlık çıkmasın.
O katana var ya çok keskin ha. Sakal tıraş ediyor.
Olamaz. Yine oraya zoom yapıyorlar.
Sonra sıra bana geldi.
Düşürmeyecek.
Beyler, sizce başaracak mıyım?
Evet.
Evet, halledersin.
Evet, tabii ki.
Güzel.
Hey! Bizimkiler ne yapacak görelim.
Ne güzel kesiyor ya.
Güzelmiş oğlum.
Ardından usta bize bu harika katanayı hediye etti. Bunu hak etmiyorum ama teşekkür ederim. Ve bu çeyrek milyon dolarlık bir tatil olduğundan dünyanın en prestijli sushi ustasını tuttuk. Tabii yüzen restoranıyla birlikte.
Aman tanrım.
Louis Vuitton altlıkları var.
Aşçı tüm yemekleri hemen yanımızda hazırlıyor ve bir ustayı işinin başında görmek en güzel yemek deneyimlerinden biriydi.
Aman tanrım.
Kuşlara ton balığı verebiliyormuşuz. Al bakalım ufaklık. Nasıl yakaladı gördün mü? Ve hesabı ödedikten sonra da...
Teşekkür ederim.
Hayatımda gittiğim en çılgın yere gittik. Pekala, beni takip edin. Burayı komple kiraladım. Ama önce çoraplar çıksın. Burayı bir sanat müzesi gibi düşünün.
Aman tanrım.
Tüylerim diken diken oldu.
Şu an gözlerime inanamıyorum.
Sence öldüğünde gördüğün şey bunun gibi midir?
Herhalde.
Burası nedir böyle?
Aman tanrım.
Burası normalde insan kaynıyor ama özel deneyim için burayı tamamen
Allah Allah.
Ölünce gidiyorum buraya.
kapattırdık.
Bu yaptığımız en güzel şeylerden biri olabilir dostum. Bunlar balık mı?
Bir müzede bir
Ananı sikeyim, ekonomi farkına bak. Biz simit atıyoruz, adamlar ton balığı atıyor.
Evet.
<laughs> Güzel tespit kardeşim. Yalnız sana şöyle ikinci tespit de yapayım. Sen buradan Kadıköy vapurunu ton balığı at. Bak yanındakiler bile zıplar amına koyayım, onu tutacağım diye. Bırak martılara sıra gelir mi amına koyayım? <laughs> Kaç kişi denize düşer haberin var mı senin?
Havuzdayız ve sanal balıklarla oynuyoruz. Bu bir tatilde yapılabilecek en özgün şey olmalı.
Dur, balıklar etrafımızı sarıyor.
Sence etrafımızı sarmayı nasıl düşündüler?
Bizi sevdiler.
Şimdi de etrafa yayılıyorlar.
Hepiniz acıkmışsınızdır. O yüzden şu an robotlar tarafından işletilen bu restorana geldik.
Ne?
İsmim Pepper.
Bize masa ayarlar mısın Pepper?
Tabii. Rahat bir yer bulalım.
Bu mekanın tamamını rezerve ettik.
Beni muhatap etmeyin abi şunlarla ya.
Yani bizim dışımızda sadece robotlar var.
Yemek robotu geldi.
Bir dakika, yani yemeği robot mu getiriyor?
İnsanlar kontrol ediyor ama bunu ya.
Tüyleri kabarık çirkin bir robot.
Pepper nedense gözlerini Chandler'dan ayırmıyor.
Bu inanılmaz.
Pepper Carl'ı sevmedi.
Dostum ben ne yaptım ki?
Millet, karnınızı iyice doyurun çünkü bir Luna Park kapattım ve yarın orada PewDiePie'la buluşacağız.
Biraz ürkütücü.
Ki bu çılgınca. Çünkü PewDiePie benim eski dostum sayılır.
MrBeast, ben de ne zaman gelirsin diye bekliyordum.
<laughs> Ona T-Series kanalıyla abonelik yarışında yardım etmiştik. Telefonunuzu alın, YouTube'a girin, PewDiePie'yi aratın ve abone olun. Bir noktada onun takipçi sayısına yetiştik.
Mr. Beast'in takipçi sayısı benimkini geçti. Sanırım çektirdiğimi şimdi kendim çekiyor. Ama sorun değil, Jimmy bunu hak ediyor.
Uzun zamandır arkadaş olmamıza rağmen hiç yüz yüze tanışmamıştık. Yani uzun süredir tanışmayı beklediğimizden bu Luna Park'ın tamamını kiraladım.
Aha, büyük buluşma.
Burası Fuji-Q Highland. Tüm Japonya'da en korkunç oyuncakların olduğu Luna Park.
YouTube'un sefilleri.
Genelde burada binlerce insan sırada bekler ama her zaman olduğu gibi burayı da kapattırdım. Neye istersen
Bizimkiler de Eyüp'tekine gidiyor abi ya. Farka bak amına koyayım ya.
binebilirsin.
Viyaland'a
Viyaland'a gidiyor bizimkiler ya.
Roller coaster'a tek
Bunu da kapatmıyorlar.
Tadı başka ama.
Ya O kapatamadıkları için kaçak falan kalıyorlar amına koyayım ya.
başıma bineceğim.
Bu gördüğünüz dünyanın en keskin inişlerine sahip roller coaster.
Onu bile kapatmıyorlar, anladın mı? Orada kaçak kaldık diyorlar.
İyi eğlenceler.
Oğlum bu çok kötüymüş. Ama binerim ben buna.
Bu ne oğlum, böyle buna binilir mi amına koyayım? Mal mısın ya?
Onun adına ben korktum.
Vallahi çok zevkli dedi var ya bu.
Ve söz verdiğim gibi YouTube'un babası PewDiePie Luna Park'ta
Ben korkmuyorum onlardan nedense.
Cin kuvvetinden ölüyorsun onda.
bizimle buluştu. Gerçi planladığımızdan biraz geç geldi çünkü ona yanlış gün verdim.
G ne lan?
Üzgünüm Felix. Ve Luna Park'taki en çılgın roller coaster'a binmek istedi.
Neden korkuyorsun?
Roller coaster'lardan çok korkarım.
Bu tam tur dönmüyor bile.
Felix binerse ben de binerim.
Gidelim.
Çok korkuyorum. Bineceğim, bineceğim, tamam. Eğer burada ölürsem hepiniz berbat
Oğlum salak mısınız? Bu kadar paranız var. Sizin böyle şeylere binmiyor olmanız <laughs> lazım amına koyayım ya. Salak mısınız oğlum? Binmeyin ya. Bu kadar param var. Senin kendi evden çıkmaman lazım amına koyayım, başına bir şey gelir gelmesin diye.
Edeceksiniz.
Ayakkabılarımızı çıkaralım mı?
Düşebilecek her şeyi.
Kötü olduğu oradan belli.
<laughs> Ayakkabı bile tehlike teşkil ediyor.
Yapabilirsin.
Bir şey olmaz.
Bence olur. Bu benim en kötü kabusum.
Ayakkabı niye
Korkuyorum.
Ya düşünsene Senin kapattırabildiğin bir Luna Park'ın hız trenine ne kadar güvenebilirsin yani, anladın mı?
ya?
Ayakkabı niye çıktı lan? O ayakkabı da mı
Korkuyorum, binmek istemiyorum.
Beni de korkutuyorsun.
uçacak?
Ben de onu düşündüm işte, ayakkabı niye çıktı?
Sakin ol.
Ne yaparsan yap ama kusma.
Acayip korkuyorum.
İpi falan takılır diye belki.
Başka bir şey binseydik keşke. Şöyle güzel, rahat başka bir şey.
Aslında nasıl olduğuna dair fikrim yok.
Bazı noktalarda 90 derecelik inişler var.
<laughs> Beni korkutuyorsun.
Çok keyiflidir ya bu.
Beni neye bulaştırdın?
Beni buraya getiren sensin.
Ama bilmediğimiz bir şey var.
Son 500 liram evden çıkmamalıyım mı?
Dur, olamaz. Hayır.
Roller coaster geri geri gidiyor.
Neden geriye gidiyoruz?
Aa! Bunu neden yapıyoruz?
Bu ne oğlum?
Oğlum bir de kendi etrafında dönüyor.
Kendi etrafına dönüyor.
Bayağı eğlenceliymiş. Buna binilir acı.
Çok çılgın bu. Bindiğim en iyi roller coaster.
Aman tanrım. Felix, biz ne yaptık böyle?
Ağlıyorum.
En iyi roller coaster.
Gözümden yaş geldi.
Çok iyiymiş lan roller coaster.
Seninle tanışmak güzeldi Jimmy. Şimdi gitmem gerek.
Gugu yarın gondola.